Aladdin, bir numara, son dönemdeki performansı oldukça dikkat çekici ve yarışlarda üst sıralarda yer almayı başardı. Geçmiş derecelerine bakıldığında, formda bir at olduğu görülüyor. Bu yarışta öne çıkma ihtimali yüksek. Söğüt Efes'i, üç numara, istikrarlı bir yarış geçmişine sahip ve son performansları neticesinde yarışın önemli isimlerinden biri olduğunu kanıtladı. Uzun mesafelerde geçişleri etkileyici, favoriler arasında yer alabilir. Şen Akyüz, bir numara, son altı yarışında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. Handikabı da uygun, kazanma ihtimali yüksek.
Bari.
iki numara, önceki yarışlarında istikrarlı sonuçlar elde etti. Jokey'inin yetenekleri ile birleştiğinde sürpriz bir yarış çıkarabilir.
Lion Hero.
altı numara, yarış pistine uyum sağlamış bir at. Son yarışında gösterdiği performans ile bu sefer ön plana çıkabilir.
Boarding Pass.
dört numara, genç yaşına rağmen deneyimli bir jokeye sahip. Şansını zorlayacak ve beklenmedik bir sonuç elde edebilir. Madrigör, bir numara, son yarışlarında oldukça hızlı ve istikrarlı bir performans gösterdi. Favori olarak dikkat çekiyor.
Notting Hill.
beş numara, geçtiğimiz yarışlarda güçlü bir çıkış yaptı. Yüksek dereceleriyle potansiyel bir kazanan olabilir. Cesuso, üç numara, yarıştaki en iyi derecelerden birine sahip ve formunu koruyor. Dikkate alınması gereken bir seçenek. Çağdaş Alaçat, bir numara, bu at, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergiledi ve güçlü bir jokey ile sahaya çıkacak. Hızlı bir başlangıç yapması durumunda ön sıralarda yer alabilir.
Canmeet.
dört numara, geçmiş performansı oldukça parlak, özellikle son altılı dereceleri dikkat çekiyor. Yüksek handikapı ile mücadele edebilir. Risk alındığında sürpriz bir sonuç çıkarabilir. Özbucak, üç numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor ve güçlü bir rakip. Kolaylıkla öne geçebilir. Gürbüztay, bir numara, son altı yarışında sürekli iyi dereceler elde etti. Koşu temposuna en iyi uyum sağlayabilir. Sözü geçer. dört numara, iyi bir form grafiği var. Yarışın ortalarında ciddi bir atak yapma potansiyeline sahip.
Color of light.
üç numara, son yarışlarda gösterdiği performansla dikkat çeken at, üst düzey dereceler elde etti. Favori olarak öne çıkıyor. Dabbe, dört numara, uzun mesafelerdeki deneyimi ve son derece istikrarlı sonuçları ile rakiplerinden sıyrılıyor. İyi bir şansa sahip.
Win for you.
bir numara, yarışta iyi bir serüven geçiren, son derece rekabetçi bir at. İyi bir koşuyla ön planda olabilir. Berkiye, bir numara, son altı derecesinde genel olarak iyi performans sergileyen bu at, yarışta beklenenden daha iyi bir sonuç elde edebilir. Jokey ve antrenörü ile uyumu dikkat çekiyor. Hümacığım, iki numara, son yarışlarında istikrarlı bir grafik çizen bu at, özellikle sınıf rakipleriyle olan mücadelesinde avantaj sağlayabilir. Koşanal, dokuz numara, güçlü koşu geçmişi ile dikkat çeken bu at, derece almak için uygun bir seyir izleyebilir. Üstündeki jokeyin tecrübesi de önemli bir faktör.